Aleyküm herkese. Bugün adminle bebekçilik mevcilik oynayacağız. Sen de çok iyi olacak. Bıçakmamış bıçaklanmış admin. Hani oyun videosu çekim. Yazalım bugün kanalım için <laughs> dur. Kanalım video çekiyoruz. Evet diyelim. Ona merhabalaştır onunla şey yapalım yani. Haberi olsun. <laughs> Okey. Oğlum ya ne yapıyorsun? Tam mısın lan? Bu arada şarjım 4 senin yüzünden ilk şarjım gitti. Merhaba. Merhabalar canım. O da merhaba diyor. <clears throat> Benim sesim gidiyor. Mesela zaten sesim benim. Oğlum ben ne yapmışım? <laughs> Oğlum niye bana bunu oluyor bu yani? Ya ha bizim çakma adminimiz. Nur gibi adminimiz. Oğlum bak bu benim çakma adminim. Ben onu evlat edindim. <laughs> Onu evlat edindim. Arkadaşlar şu an gülmem, ben gerçekten gülüyorum yani. Bu olmaz hani. Bazen küçük bir kedi oluyor. Bir kedilik var bunda. Nereye çıktığı belli değil. Ben yani beşine koştuğum da var. Arkadaşlar bu da benim petim. Tanıştırayım bunu. Abuzittin. Evet. Koca kötü kurtumun ismiydi Abuzittin. Ta eskilerden ilk başladım. PKS ilk başladığımda eskilerden Abuzittin'im benim. Oğlum ya sen niye şey yapıyorsun ya? Oğlum bak geldi yine birisi. Oğlum bak Abuzittin'ime bir şey demeyin bak. Ana eteğim gözüküyor lan. Oğlum eteğim burama kadar geliyor. Çok saf. Arkadaşlar adminim kafandaki ne? Oğlum adminin kafasındaki ne? Admin ne haber adminim? Bak köpek. Köpek bak aynı sana benzer. Admin bak köpek aynı sana benzer. <laughs> Ne haber kedi admin diyoruz biz bunu arkadaşlar. Şimdi mesela kedi admin nerede lan bizim kedi? Kedi admin. <laughs> Oğlum gider misin ya? Git. Kedi admin. Ay anlamadım ben senin adını. X X X aya X X X aya lütfen gider misin ya? Nasıl desem ki zaten bu Roblox gibi değil ki. Teslim olmasa direkt derdim yani. Bu PK yani. Kafasında koltuk var adamın. <laughs> Admin'in kafasında koltuk var. Çok enteresanlık. Çok sanat eserli. Bu bir mucizelik. Bu adamın. Oğlum ben ne diyorum ya? Oğlum arkadaşlarımız bitti. Ne? Oğlum sen saf mısın? Oğlum vallahi bile gebertirim ha. Gelir bak kılıç gelir. <laughs> Ama kılıcı bayılıyorum ya. Kılıç var. Kılıç gelir. Kılıç gelir. Oğlum ya biraz da kılıça benziyorum. Kılıçı ve kılıçı diyebilirim ben buna. Kılıç gelir. Oğlum iyi misin lan? Arkadaşlarımız bitti diyor bize. Malbuzar. Ne malbuzar ne oğlum oğlum? Arkadaşlarımız bitti. Oğlum ne yapıyor biz? <gasps> Ata verdi. Oha benim şey oyuna yatağı verdi bana. Ya yayının ortasında niye hata verdin lan sen?
Oğlum ya hemen enteresan bir şey oldu. Çünkü odada internetsiz ta öbür ucuna. Çünkü diğer aile bir ses var orada. Ses var. Televizyon sesi. Bir şeyler izlerlerdi, anlamadım ben ne izlerlerdi. Onlara bakın ben de yani ben de buraya geldim adama. Odam yani odam da var, şu an sıramda oturuyorum bile. Yani yatağa da uzanmış olabilirim. Otururum ben nerede oturduğumu dedi. Arkadaşlar nerede ben sırama geçeyim. Sıra diyorum çünkü çalışma masam var benim bildiğim kadarıyla. Size göstermişim yani. Ama admin nerede benim? Admin yazık oldu ya. Adamın bir daha sözü, bir de arkadaşı gitti. Davet et. Arkadaşı da ayrıldı. Yazık oldu adama da. Adam diyorum ya, çocuğu. Oğlum ya. Bu arada ben telefon kırmışım. Doğru gerçekten. Eski telefonumda kırdım. Arkadaşlar bakın şimdi. Gitti benden özür dilerim, önüne özür dilerim diyeceğim. Arkadaşlar çünkü ne yapayım ya? Oğlum Türk bayrağı burada ne işi var? Neyse oturuyorum. Arkadaşlar çünkü burası daha internet çekici. Özür dilerim, neyse neyse diyorum. Arkadaşlar şimdi bana ne alalım, kucaklaştıralım. Admini kucaklaştırıyoruz. Admin nur gibi tuttuk. Elma gibi tuttuk admini. Admin zaten elmalı. Hadi. Hadi sen hadi kediciğim. Hadi kedi adminim sen hadi bir yere git. Admin? Admin'e ne oldu? Admin direkt evin içine fırlattı. Bazen ne yapıyorum belki şeyleri. Anne ya. Bak oldu ya. Gerçek admin'e laf atacağım. Oğlum bir şey dedim ya. Biraz atacağım da. Sen de çünkü oğlumdun. Oğlum garip bir şey oldu ya. Oyuna bak oldu. Oğlum bak şimdi. Gel şöyle. Heh bak oldu bak. Bak şimdi oyunu az önce anne bak özledim çünkü benim oyunum direkt bak oldu. Bu Allah'ın cezası sen demiyorum ben de. Bu gerçek admin yaptı. Oyuna var ya. Neyse. Geçelim. Arkadaşlar ben normalde bunun video çekmemde ben çok kakırlıyorum çünkü. Ama yani birazdan kakıracağım. Çünkü adamın kafasında koltuk var çocuğun kafasında. Arkadaşlar evim nasıl, güzel mi? Oğlum buzdolabı aldım. <laughs> Gittim. Milyoncudan buzdolabı aldım, çok iyiyim ya. Oğlum neyse. Abuzettin bak ısırır seni. Admin bak admin uzundu. Malbuzar. Malbuzar ne ya? Benimki Abuzettin. Abuzettin kır. Ne yapayım ben bunu hep diyorum. Evet bugün adminimize saat 4 takas ediyoruz. Evet. Ama bak güzel bir şey var. Vallahi bile var sevgiler. Şimdi şey bak ya ben de yok. Ben de yok. Anlatamıyorum buna. Bu arada benim hayranım. Oğlum ben de yok. Oğlum şarjım nerede bitti? Arkadaşlar ya şarjım bitti. Yazık oldu. O kadar ben direkt priz alıp geliyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben priz alıp geleceğim. Bir dakika bekle diyeceğim yani ben. Direkt priz alıp geleceğim.
Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Evet. Hadi ben durun bir direkt prizi getirip geliyorum. Arkadaşlar geldim biraz. Oğlum. Bir şey yapmadı değil mi o? Vallahi bile video sonuna bak izlerim. Kulaklıklarım bile orada. Oğlum bak sen niye böylesin yaramazsın? Oğlum ben sana meyve aldım yani. Meyve getirdim. Oğlum desem ben buna. Oğlum bir şey dedim. Kardeşim gibi var burada. Ağlama gel. Oğlum ağlama ağlama. Ben de yok Allah cezası. Ben de yok. Şu an şarjı taktım geldim yani. Yok da ta koştum geldim. Nefes içindeyim ya. Yayını geciktirdim çünkü biraz. Ya dur. Oğlum ya sakin diyeceğim. Ya öpücük bile atamıyor. Sorun o. Ben ne artık tiksindim yani. Admin. Annem ben. Sana biraz kızgınım çünkü. Vallahi bak kızgınım. Sevgilimden sana ayrılmışım. Sen bana sakin diyorum. Hadi sevgilimden ayrılmışım. Ya sakin diyorum. Sen pis kokuyor. <laughs> Abi ne diyorsun sen pis kokuyor ya. Ne yapayım? Kokuyor da oyundan burnuma buraya kadar geldi oğlum. Ben pis kokuyor. <laughs> Oğlum ne dedim ben lan? Annem bak. Sakin. Sakin. Sakin bak. Sakin beni kızdırma lan. Oğlum gerçekten beni kızdırıyorsun. Haberin olsun gerçek hayatta da. Böyle yapa yapa bak beni kızdıracaksın ha bak şunu çıkarmayacağım bak. Bak şunu çıkarırım vallahi biraz sakin diyorum bak. Sakin oğlum sakin. Bak ne istiyorsan yapacaksın ya. Pardon yani o kadar da anne sevgisi göstermez. Sen benim annem değilsin. Sen benim çocuğum değilsin. Sen zaten Zetta'nın çocuğusun yani. Ne alakası? Oğlum yani gerçek hayatta gerçek hayatında Zetta'nın çocuğu aslında. Oğlum da sen de nereye sıkıştığın belli değil. Süt ister misin diyeceğim. Adına süt vereceğiz. Süt. Ye diyorum ye. Ye. Ye diyorum ye şunu ya. Allah cezası ye. Oğlum ne istiyorsun ne? Sorun ne? Oğlum bak. Bak sakin diyeceğim bak. Zaten yüzün ne alakası var. Bak sakin. Allah'ın cezası bak. Sen bunları koyarım vallahi bile satarım ha. Admin? Meyveleri admin akrabaları. <laughs> Admini yıkıyoruz. <laughs> Bacı bacı. Admini pislik gibi yıkıyor. Çocuk abi. Bıcı bıcı bıcı. Şimdi bana ne yapacağım?
Bu arada geliyorum. Abi ne yapıyorum ben? Saf mı lan bu çocuk? Çocuk saf. Oğlum benim daha tezgah çıkardım. Ben artık papuç ayakkabı giymişim. Ben düşeceğim. Oğlum bak düşüyorum. Düşüyorum. Düştüm. Aa. Oğlum ben de tem gözüküyor altı. Çok güzel. Ben ne giymişim? Oğlum ben düştüm. Oğlum ben ne giydim oğlum? Tabii ben ne giymişim ben dedi. Oğlum bak canım acıdı. Senin yüzünden daha tabaşırım çıkarım ayağım çarptı. Aynen böyle yamuk oldu yani. Onu anlamaya demek istiyorum. Ve yamuk olur düşersiniz ya. O ballarla bak düştüm ben. Ha. Anası, babasına, kuzusuna, evladına. Alın bak. Ya sen ne anlamaz bir şeysin. Baba ben seni doğurmadım. Ben seni evlat edindim. Doğuran Zetta. Zetta anana git. Oğlum bak çocuk bak. Sen de ben seni insan gücü ben sana gözüküyor. Zaten ben mete çıkaracağım ya. Mete çok çok çok. Pete binince bile gözüküyor şeyim. Ne kadar şey sapçetik. Oğlum bak şimdi. Sen pis kokuyorsun yani. Ya sen pis kokuyor. Anladın mı bunu? Sen maşallah kafanı koltuğu tuta tuta. Nenenler mi kaldı? Ya bizim korkedi çişimizi şişiyordu yani. Neyse. Alın bak şimdi. İnşallah kasma başlar. Bak arkadan mı? Bak sen bunları söyleyeyim. Yani ben oyun bazen acayip şekilde kasma yapıyor. Oyun bir de oyun dışı atıyor benden direkt oyundan. Oğlum ne yapıyor bu ya? Oğlum bu saf mı? Ben şöyle çok fazla eşya var yani. Dur adminle okutak. Evet arkadaşlar, admin okutalım. Admin'e dondurma verelim. Admin. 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 <laughs> Admin'e ice cream veririz. Oğlum nerede bu? Oğlum nerede? Abi, oyundan çıktım deme ya. Bak video zaten. Arkadaşlar bu adminimiz biraz saftı. Dondurma verecektim. Dondurmayı yanına getirdi. Hani bu havada dondurma verebiliriz. Bu hava dondurma yenir mi ya? Ben mi yerim? Ben buz parmak yiyorum sonra. Ay, buz parmak diyorum ya. Az önceki eskilerimizin dondurmasını ben yiyorum ya. Bu kadar mı? Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Neyse admini bunu yaparız Abuzittin. Daha biz admin buna benziyordu ya da Nimda buna benzedi. Onun benziyorlar. Hiç kafalı bir şey zaten. Ya sabun içine 3 harfler açmış. Neyse arkadaşlar, ben bu video böyle sonra berbat oldu. Ama inşallah beğenirsiniz yani. Bu admin var ya, bıçaklama günü geldi yani. Ben gerçekten gerçek admin olsaydım onu admin güzelce bıçaklardım ha.
Bıçaklardım. Çünkü gerçekten bıçaklarla çok kötü görünüyor. Bak ben kıyamadım şunu alıp böyle alıp şöyle gelip koltuğuma zarar vereceğim. Böyle gelip <sighs> ne diyorum ya? Böyle gelip böyle bıçaklardım ya. Hiç hayatta da yapardım ya. Ne yapayım ya? Ama gerçek hayatta yüzümü gösteremiyorum. Ama kartlarını tasarladım. 19 yaşındayım bu arada. Beni çoğunuz 7-8 anlatıyor. Bu arada arkadaşlar bu beğenenlere gelsin para. Ben biraz neyseler görüşürüz. Ama bir de iki tane şey açmışım doğru. Bir de bunları açmışım.